Nasrettin Hoca yaşadığı köyde halkın sorunlarını çözmesi ve adil davranmasıyla tanınırmış. Bir gün vazifesini yürütürken yanına iki adam gelmiş. Birisi oldum olası cimriliğiyle tanınmış bir aşçı, diğeri de boynu bükük bir sefilmiş. Aşçı söze başlamış. Hocam demiş, ben bu adamdan davacıyım. Dükkanın önünde fasulye pişiriyordum. Tencerenin kenarından yemeğin dumanı çıkıyordu. Bu adam elinde somun ekmek ile geldi. Kopardığı lokmaları yemeğin tüten dumanına tutup başladı atıştırmaya. Nihayet koca ekmeği bitirdi. Ondan fasulye dumanı parası istedim. O da vermedi. Nasrettin Hoca anlatılanları dikkatlice dinledikten sonra sefil adama dönüp şöyle söyledi. Doğru mu bunlar? Evet dedi sefil adam. Öyleyse para kesesini çıkart bakalım dedi hoca. Zavallı adam hoca efendiye karşı gelemedi. İçinde üç beş kuruş para bulunan kesesini Nasrettin Hoca'ya doğru uzattı. Hoca bu sefer aşçıyı yanına çağırdı. Aşçıya kulağını getir bakayım dedi. Keseyi kulağına yaklaştırarak şıngırdatmaya başladı. Sonra ise aşçıya dönüp şöyle söyledi. Hadi aldın alacağını. Aşçı ise nasıl olur hoca efendi diye şaşkınlığını belli etti. Paramı vermediniz ki daha dedi. Nasrettin Hoca ise hemen cevabı verdi. Fazla uzatma. Yemeğin dumanını satan adam paranın sesini elbette alır dedi. Ve bu şekilde kendince adaleti sağladı.